Hepinize merhaba, ben birlikte İskelet ordusu ile kapışacak, bakalım kimler bilecek, kimler bilmeyeceğiz. Yorumlara yazın. Başlayalım. Ses konusunda tabii iskelet ordusu. Tam on dakika gibi düşünelim. Evet, başlıyoruz. Şöyle ben de oturayım abi yani. Ayak ayak oturacak mıyım böyle? Evet arkadaşlar, bir sıfır İskelet ordusu yanında. Burada ne yazanı bilmiyorum ha. Arkadaşlar bugün şimdi teamle kim olacak? O klonlu bile bir de. Aa, bunlar coştukça şu yani ana kule bile hemen alır ki. Heh, bir de öfke bastı, onun orada beş yıldız gitti orası. <laughs> Oğlum bunlar damıza çıkacak ama şimdi. Ama ben sana tutamıyorum da neyse. Onlara videodan sonra bakarız. Bunu biraz da geç yaptılar gibi. Evet arkadaşlar, İskelet ordusu iki sıfır öne geçti. İskelet ordusu diyenler biliyor şu anda. Evet. Bu ne? Saldırı mı? Bunu da cadı alabilir. İnanıyorum. Arkadaşlar bu sanırsam bir yıl önce çekilmiş. Yani Aralık'ta falan çekilmiş. Şöyle. Dur bakayım kaçta yayınlanmış. on beş Mart. Tamam. Bu ne? Ee, barbarları kim olacak? Tabii bunu cadı alır yani. Yaşlı cadı. Gariban cadı. Gariban cadı diyelim ya ismine. Çok komik. Domuz engelledi onu ama. Dev iskelet. Yok abi, bunu kesinlikle alıyorlar ya. Bak şimdi alacaklar. Aldılar. Ben dev iskelete çıkmadım. Baksana oğlum öldü ya. İskeletler çünkü çok güçlü. Yani iskelet ordusu alır yani biliyorsunuz. Bütün devleri alıyor iskelet ordusu. Ama sadece elektrik devini al. Oha, az kalsın kuleye gidiyordu ha. Ne? Bunu bilmiyorum abi ya. Yok yok, bunu kaybedecekler. Evet. İkisi de kaybetti. Ne oluyor oğlum? Aa, bir de bak bak şey yapıyorlar. En hızlı kule hangisi ölecek? Tamam, o zaman İskelet ordusu kazandı. Abi yarışmaya. Ha, ilk önce kim ölecek? O zaman kazandı yani.
Oho! Abi iskelet ordusu çok bir de ben de zaten iskelet ordusu diyeceğim çünkü bayağı bir e, bütün turları kazanacak yani. Oradan şurada bir ruhlar var. Bu ne oğlum, orada bir ruh gidiyor. Oha ama yani bunu ya bunu alan var ya. Şuraya bir var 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 al. Fiu, ne güzel. Bir sürü iksir gider. Var ya cimbillop gibi oldu. Cimbillop. Cumburlop. Oha bunlar da alır ki. Ama bence işte daha hızlıydı artık. Baksana bunlar zaten şuraya alev topu atsam bir bak şu bak şunları alev topu atsan öyle alır ki zaten. O da bak bak. Sadece bir tane kalsın. bir versus bir. E bunu yani bilmiyorum. Ana! Yaşlı cadı birisini öldürdüğünde domuzumu çeviriyor. Abi bak yeni bir şey öğrendim. Yani eskiden böyle yani ben böyle bir şey bilmiyordum. Bak bak burada şey domuzu çeviriyormuş. Ben bilmiyordum. Ben bunu otomatik veriyor zannettim. Ha, bunları şimdi klonlayacak. Klone yazıyor şimdi. Klone. Yani bunu zaten hiçbir fark yok. Yine eski to... Aa, pardon söyledim. Bu ne oğlum, birkaç kere domuz geçti oradan. Abi domuza geçemiyor ki. Aa, ben şu an burada kamerayı izlemiyorum. Aa. Öküz müsünüz ya? Abicim yeter yani, bir kill bile bırakmadılar. Abi o kuleye bile gider ha. Bak şimdi bak, bundan sonrası kesin iskelet oldu. Çünkü kapıştırmıyorlar. Toprağı kim ölür? Yani bunu kesinlikle bilmeniz lazım. Ona bir atak oluyor. Kimin atağı daha mı güçlü? Heh, bundan mı kaybederler ki? Aa dur, reklam geliyor. Reklam hemen şöyle biraz atlayalım. Hı.
on bir ayın sultanında getir büyükle mu.
Tamam evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dur, açılıyor şu an. Açtı evet. Görüntüye devam ediyoruz. Abi bunu kesinlikle bunlar kaybetti ya. Fırın olmasa yerine. Aa, onlar da kaybetti. Ama onun domuzu var. Bak. Oha altı beş. Yaşlı cadı diyenler onlara doğru gidiyor. Heh, bunu ama yaşlı kaybeder abi. yüzde yüz kaybeder.
O zaman bunu yani soru kazandı diyebiliriz. Değil mi abi? Evet kazandı. Çünkü onlar daha çok can götürdü. Abi fela, abi bunda ne farkı var ki? Yine kazanacaklar. Ya şöyle olacak burada. Felaket gösterisi bir süresi bir tane vuruyor ve bekleme süresi on saniye falan geçiyor. Yani çok az geçiyor. Çok fazla geçiyor. O kadar fazla geçiyor ki takımlı olarak gidiyorlar. Evet, sıkıntısız. Arkadaşlar bitmesine iki dakika var. Bunu söyleyeyim. Burada kim kazanır? Bir şey kaybeder yani. Beraber mi kapışıyorlar yoksa? Ama abi o da baba bıraktı. Ama şöyle bir şey var şimdi yani. Bu eşitlik olması lazım. Nasıl ya? Ama bir şey söyleyeceğim. O da aynen gitseydi o da ölecekti. Haksızlık ya. Cellata cellata verse. Heh. Bunu cellat onları var süpürür süpürür. Götürür. Abi adam cal yaşlıydı. Tutanları kazan biraz kazansın diyor. Desteklesin diyor. Ve yedi yedi. Son sanırsam bu. Aynen son. Alan kazanıyor. Kim alıyor? Ya kaybediyor muyuz ya? Aha. Kazandık mı? Kazandık. Ve İskelet kazandı. Çok ucu ucu maç arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Unutmayın. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.